Ay evde çok canım sıkıldı. Of, televizyonda da izleyecek program kalmadı. Ne yapacağım ben? Neyse kanalı değiştireyim. Ay yemek programlarını sevmiyorum. Ben zaten yemek yapmayı biliyorum. Of Çelik. Efendim hayatım. Of Çelik, bütün gün ya evde yatmaktan bıkmadın mı? Canım sıkıldı, bugün bir şeyler yapsak. Tamam hayatım, o zaman bugün senin plaja götürelim. Tamam gidelim ama yeni komşularımızı da çağıralım. Hatırlarsan geçen gün emmi evlerine misafirliğe gitmiştik. Tamam hayatım, gidelim hadi. Ben hazırlanmaya odaya gidiyorum. Tamam. Of neyse bari ben de hazırlanayım da. Ay şöyle birazcık üstüme elbise giyeyim. Komşularımın yanında kötü gözükmeyeyim sonra. Ay çocuklar, çocuklar gelin hadi. Evleri toplamama yardım edin hadi. Tamam anne geliyoruz. Of oğlum Şakir neredesin? Bütün gün odamda hala Atari mi oynuyorsun? Anne geldim. Odamı çoktan toplamıştım ki ben zaten. Necati, Necati, Atari'yi bırak bana yardım et. Tamam Kadriye geliyorum. Tanju, ah Tanju'cuma seni de evimize davet ettik ama sen de Necati gibi tembel tembel oturuyorsun orada. Kadriye merak etme, ben Necati'den daha hızlı çalışırım ha. Tamam Tanju tamam, sen de Necati'ye yardım edersin. Remzi uyuma kalk. Of Kadriye ne oldu? En heyecanlı yerindeydim filmin ya. Evleri toplamamız lazım. Hadi sonra akşama yemekte bir şeyler isteyeceksiniz. Ben yorgun olacağım ve yemek yapamayacağım. Hadi. Koşun çocuklar, evleri toplamaya yardım edin. Ay neyse. Ben hazırlandım. Şimdi Çelik'e haber vereyim. Of. Çelik hazır mısın? Tabii ki hazırım hayatım. Sen ne zaman hazır ol dedin de hazır olmadım ben. Hadi şimdi yeni komşularımıza gidelim ve onları da davet edelim. Tık tık tık. Kadriye Hanım kapıyı açar mısınız? Geliyorum. Ay ne oldu komşu? Ay biz bugün Bey'le denize gidecektik de size de farklı bir etkinlik olsun diye sizi de davet edelim dedik. Tamam tamam geliyoruz. Hadi çocuklar eğlence çıktı. Denize gidiyoruz. Hadi koşun. Ay denize mi? Ho ho hoy. Şu mayomu giyeyim de orada beni görsünler. Şakir sana nasıl denizde yüzülür onu öğreteyim evladım. Ah Necati abi ben zaten denizde yüzmeyi biliyorum. Geçen günkü gibi olmasın lütfen. Olmaz olmaz Şakir'cim olmaz. Sana Necati abin yüzmeyi öğretmediyse olmaz. Tanju sen de geliyorsun adamım. Remzi biz muhteşem dedektifleriz. Gidelim ve orada çözülebilecek bir olay var mı bakalım. Tamam Necati tamam hadi gidiyoruz. Of acele edin hadi. Ay Kadriye elbisemi beğendin mi? Çok beğendim ayol. Hangi mağazadan aldın bunu? Oo şu aşağıdaki sokaktaki mağazadan aldım. Benim Çelik bana çok güzel elbiseler alıyor biliyor musun? Ay bir gün bana da versene, ödünç olarak giyerim. Hatta seni benim gittiğim kuaföre de götürürüz Kadriye. Ay tamam tamam ben gidiyorum tamam ay. Hadi gidelim. Denize gelirler. Haydi Şakir denize.
Hoppa! Hop, ne güzel yüzüyorum. La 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 la. Necati abi çok fazla su tutuyorsun ama. Ay şöyle oturalım Kadriyeciğim. Ay aynen canım ya. Bizimkiler denizde yüze dursunlar. Ben şöyle oturayım. Çeliknaz hayatım, yemekler hazır mı? Ay hazır Çelik, hazır. Al sen şu sandviçi ye. Hazır. Ben de birazdan Kadriye'ye güneş kremi sürüp kendime de güneş kremi sürdükten sonra denize girerim. Ay tamam hayatım tamam, ben de denize gidiyorum. Hop. Şakir, ay çok eğlenceliymiş burası. Evet Canan, çok eğlenceli ama güneş kremini sürmeyi unutmadın değil mi? Tabii ki unutmam Şakir. Ben senin gibi değilim. Of hadi gidelim. Denizde yüzmek çok güzel. Gelsene Tanju abi. Aa baba, bizi denizde yüzdürür müsün? Tabii ki çocuklar, yüzdürürüm. Hoppa. Biz muhteşem dedektifleriz. Denizde yüzmeyi mi bilemeyeceğiz? Hohoy. Arkadaşlar bu tarz eğlenceli videolar için Efecik Oyuncaklar kanalına abone olmayı ve videolarımızı kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.